Trendyol Süper Lig'in Karadeniz devi Trabzonspor'da Uğurcan Çakır ile ilgili dikkat çeken gelişmeler yaşandı. Fransız basınından L'Equipe, Avrupa'da yirmi dokuz yaşındaki kaleci için başlamış olan transfer yarışını duyurdu. Bordo Mavililerin kaptanı için harekete geçen ve kulübün kapısını çalarak bilgi alan Monaco, önümüzdeki sezon İngiltere Premier Lig'de mücadele etmeye hazırlanan Burnley ile karşı karşıya geldi. Bu sezon çıktığı kırk üç maçın on sekizinde kalesini gole kapatan ve kalan maçlarda toplamda elli iki kez topun fileler ile buluşmasına engel olamayan Uğurcan'ın yakın zamanda maaşında iyileştirmeye gidileceği açıklanmıştı. yirmi dokuz yaşındaki kalecinin Trabzonspor ile sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihinde sona eriyor. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemi ile ilgili son gelişmeleri öğrenmek için Transfer Radarı'nı takipte kalın.